Yeni bir videodan selamlar. Gelenekselleşmiş anormal bir iftar menüsü serimizin bu seneki konusu Harry Potter yemekleri. Bu videoyu yapacağımı ta geçen seneki iftar videosunda duyurmuştum. Tarifler için kullanacağım kitabın adı bu. İçerisinde 150 civarı tarif bulunuyor fakat çoğunu iftarda yememiz pek mümkün değil. İçerisinde et bulunan tariflerin zaten neredeyse hepsi işte domuz jambonuyla vesaire yapılıyor. Onları zaten yapmam mümkün değil. Onun dışında bir de ne bileyim kuzu kanıyla yapılan tarifler falan var. Böyle 3,5 bardak kuzu kanı koyun diyor. Bunları da eledikten sonra bu sefer de ikilemde kalmamı sağlayan tariflere geçmeye başladık. Mesela böbrekli puding. Hani böbrekli bir yemeğin üstüne puding yiyebileceğimi bile sanmıyorum. Burada işte böyle garip garip tarifler var. İngiltere, İrlanda, Fransa mutfağından vesaire. Hepsini eleyince zaten elimde bir 10 tane falan tarif kaldı. 10 tariften de 4 tanesini seçtim. Seçtiğim 4 tarifte hem malzemelerini Türkiye'de rahatlıkla bulabileceğimiz hem de haram veya mekruh olmayan şeylerden oluşuyor. Şimdi ilk seçtiğim tarif İngiliz usulü muffin, yani bir çeşit kek. Bu ilk kitapta bahsedilen bir yiyecek ve bir mayalanma süreci gerektirdiği için bununla başlayacağım. O sırada diğerlerinin, yani bu mayalanırken diğerlerine geçebiliriz. Şimdi büyü yapmam gerekiyor Harun. Kurguda büyü halledebilir misin?
Çözeriz senin için.
O halde Akio malzemeler. Oldukça basit bir tarif. Un, su, maya, tuz, şeker, tam yağlı süt, tereyağı ve kalıba ihtiyacınız var. Bu kadar. Şimdi saygısızlık olmazsa bir cübbemi çıkartmak istiyorum. Şimdi önce tencereye bir yarım bardak süt ve 60 gram tereyağı koyacağım. Sonra tereyağımız eriyene kadar bunu kısık ateşe, ocağa bırakıyorum. O erirken kaseye 60 gram kuru maya döküyorum. Bu 90 gram bu arada, hepsini koymayacağım o yüzden. Mayanın üstüne bir yemek kaşığı şeker ve bir bardak su ekleyip karıştırıyorum. Sanırım bunu büyük bir kaba almam gerekecek. Sonra böyle büyükçe bir kaba 4 bardak un ve tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi bunun üstüne süt ve tereyağı karışımımı ve mayalı karışımımı döküyorum. Ve hamur kıvamına gelene kadar bunu karıştıracağız ve yoğuracağız. Bu işlem için bir 10-15 dakika uğraşmak gerekiyormuş. Evet, hamurun kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi bunu bir kaba alacağım ve kabarsın diye bekleyeceğim.
Şimdi muffin hamurumuz kabarırken ikinci tarifimiz olan Fransız soğan çorbasına geçiyorum. Bu çorba Harry Potter ve Ölüm Yadigarları kitabında geçiyor ve burada verdiği bilgiye göre fakirler için bir çorbaymış. Ama parmesan peyniriyle yapılıyor. Galiba Fransızların fakirlik anlayışıyla bizimki <laughs> birazcık farklı, bilemedim. Şimdi bu tarif için ihtiyacımız olan malzemeler tabii ki soğan, parmesan peyniri, tereyağı, çok az şeker, baget ekmek, bence normal ekmek de kullanılabilir. Et veya tavuk suyu ama bizde ikisi de yok. İlikli kemik suyu var.
Yani et suyumuz var.
Bu kemik suyu.
Et suyu diye bir şey satılmıyor.
Et suyu eti kaynatarak yapılır. Kemik suyu kemiği kaynatarak yapılır. Benzer bir tat verir diye düşünüyorum. Son olarak tuz ve unumuz var. Yani yine malzemelerimiz oldukça kolay. Şimdi 4 tane soğanımızı doğrayarak başlıyoruz. Tabii soyarak ve doğrayarak. <laughs> Bir şey diyeceğim, niye bu kadar ağlattı bu? Bu kadar ağlamıyordum ben. Ah. Şimdi ağlama faslımız bittiğine göre yine tencereye bir 60 gram tereyağı alıyorum. Bunu yine eriteceğiz. Sonra ekmeği doğramam gerekiyor ama burada dediği şeyden hiçbir şey anlamıyorum. Bagetin bir ucunu kesin ve kruton için 2,5 santim kalınlığında 6 dilim kesin. Kruton ne?
Kruton işte bu çorbanın içine koyacağın ekmek parçalarına denen isim.
Ekmeğin kesilen tarafını kapatın ve sonuna kadar saklayın. Ne demek istiyorsun?
İşte kalan kısmını sakla diyor yani.
Sonuna kadar saklayın diyor.
Tam bir ucundan başladığın için diğer taraf sonu oluyor.
Ya ne <laughs> alakası var? Şimdi tarifin anladığım kısmından devam ediyorum. Ekmeklerin üstüne tereyağı sürüyorum. Ve tereyağlı kısmı üste gelecek şekilde tepsiye yerleştiriyorum. Şimdi üstlerine parmesan koyuyorum. Normalde yarım su bardağı olması gerekiyor ama 6 dilim için yarım su bardağı diyordu. O yüzden koyabildiğim kadar koymaya çalışacağım. Şimdi bunları önceden 175 derece ısıtılmış fırında 10 dakika çıtırlaştıracağız. Ekmekler kızarırken tencereye soğanlarımı alıyorum. Kalan tereyağının burada kalmasının herhalde bir sakıncası yoktur. Çok soğanlı bir soğan çorbası bu arada bu. Şimdi soğanların üstüne yarım çay kaşığı karabiber ve 1/4 çay kaşığı şeker eklememiz gerekiyor. Bir çay kaşığı tuz. Sonra bunu orta yüksek ateşte 15 dakika boyunca kavuruyoruz. Şimdi soğanlar 15 dakika kavrulduktan sonra üstüne bir yemek kaşığı un ekliyoruz.
Ve 6 bardak et suyu ekleyeceğim ama bunları yavaş yavaş ekleyeceğim. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağım ve kaynadıktan sonra kısık ateşte 30 dakika pişmeye bırakacağım. Çorbamız kaynarken de 3. tarife geçiyorum. Şimdi bu bitkisel sirke sosuyla haşlanmış patates. Aslında haşlanmış patates. Ama bizdeki haşlanmış patateslerden farklı olarak püre gibi bir şey. İçine otlar motlar bir şeyler koyacağız. Ve soymamı istiyor. Bence bunu kaynattıktan sonra soymak daha kolay ama tarife sadık gideceğim. Şimdi bunları da haşlanmaya bırakacağım. Şimdi çorbamız pişiyor, patateslerimiz kaynıyor, hamurumuz mayalanıyor. Sıraları birazcık karıştırıyorum farkındayım ama hepsinin yetişmesi için mecburum. O yüzden dördüncü tarife geçiyoruz. Bu da Molly'nin soğan soslu köftesi. Bunu ana yemek olarak düşündüm. Bu da Zümrüdü Anka yoldaşlığında geçen bir tarif ve işte Molly Weasley'in millete yaptığı köfte. 450 gram yağsız kıymaya ihtiyacım var. Sonra içine yarım su bardağı taze veya bayat ekmek kırıntısı koymamız gerekiyor. Şu an bayat ekmeğimiz olmadığı için bildiğiniz ekmeği rendeleyeceğim. Kıymanın içine ekmeğimi, yarım çay kaşığı tuzumu, 4'te 1 çay kaşığı karabiber ve 8'de 1 çay kaşığı muskat koyuyorum. Ek olarak içine bir tane ince doğranmış soğan, 2 yemek kaşığı kadar taze maydanoz, son olarak bir yumurta ekliyoruz. Şimdi hazırladığımız köfteleri pişireceğiz ama iki tur pişirmemiz gerekiyor. Önce bir standart kızartacağım. Sonra sosun içinde tekrar pişireceğiz. Şimdi bizim köftelere göre birazcık dağıldı ama tarif ne derse o. Şimdi bir tava daha alıyorum. Bunun içinde de sosu hazırlamaya başlayacağız. Sos için tavaya öncelikle birazcık yağ döküyorsunuz. Sonra soğanları bir kavurmaya başlamamız gerekiyor. Bu İngilizler, İrlandalılar çok fazla soğan tüketiyor bence. Her şeyin içinde soğan var.
Bizim bütün yemeklerimizde de soğan var abi.
Ama bizde başka şeyler de var. Yıllarca patates tüketmemişler. Patates gelmiş ülkelerine demişler ki bu patatesler zehirlidir, biz yemeyelim demişler. O yüzden hep soğan yemişler. Gerçek bilgi bu arada.
Altın rengi olunca üstüne bir yemek kaşığı un ve son olarak içine 400 gram tavuk suyu koyuyoruz. Şimdi bunun yoğunlaşıp fokurdamaya başlaması gerekiyormuş ve o zamana kadar sürekli karıştırın diyor. Karıştırma işini kim yapar? Evdeki en küçük kişi, hadi gel. Sosumuz kaynarken patateslerle devam edelim. Ya bu arada bunların bütün mü kalması gerekiyor, püre mi olması gerekiyor? Tariften hiçbir şey anlamıyorum. Şimdi bunun içine çeyrek bardak zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tarhun otu sirkesi diyor ama yerine balzamik sirke de koyabilirsiniz diyor. Biz tarhun otu sirkesi bulamadığımız için balzamik kullanacağız. Tat verecek kadar tuz diyor. Ve yine tat verecek kadar karabiber diyor. Ve son olarak doğranmış dereotu ekliyorum. Şimdi birleşmeleri için karıştırın diyor. Benim buradan anladığım bunu püre haline getirmek. Başka türlü nasıl birleşecek? Fatihcan gel sen bunu karıştır, ben o sırada köftelere devam edeyim. Profesyonel karıştırıcımız, stüdyomuzun mikseri. <laughs> Nasıl? <laughs>
Tam kıvamında şu an abi. Özellikle şu parçalar falan tam olması gerektiği gibi.
Sen biliyorsun zaten, İrlanda'da hep yemişsindir bunu.
Zamanında dedelerim çok yapmış abi bunu.
Şimdi bunun içine köfteleri koyacağım ve 15 dakikada köftelerle pişecek. Bence bu muffin hamuru da artık oldu. Bu arada benim aklımda bunun kek gibi bir şey olması vardı. Hatta kek kalıbı falan aldık buraya. Ama hiç alakası yok. Bu bildiğiniz bir çeşit hamur. Hamur işi. Bu ne güzel hiç yapışmıyordu. Niye bu hale geldi? Tam toparlanıyor gibi. Şimdi bunu şöyle yuvarlaklara böleceğiz. Şimdi köftelerimiz bence hazır. Bunu da şöyle yana alalım. Ve muffinlerimizi pişirerek devam edelim. Bunu en başta yapmak daha mantıklı olabilirdi ama tarifte eksik var. Evet, iftar saatini birazcık geciktirdik yetişmediği için ama hazır mısınız?
Sahur oldu ama sıkıntı yok yani.
<laughs> O kadar da değil. Şimdi İngiliz muffinle başlıyoruz. Bu arada bunun böyle garip gözüktüğünü, yani garip derken muffin gibi gözükmediğini fark ettikten sonra araştırdım. Bunu kahvaltıda yiyorlarmış. Arasına da bir şeyler sürüyorlarmış. Böyle iki tane yapıp arasına işte peynir meynir, salam, sosis bir şeyler koyup öyle yiyorlarmış. Ama biz bunu önceden bilmediğimiz için elimizde arasına sürebileceğimiz tek şey olan sürülebilir beyaz peynirle deneyeceğiz.
Size bir taraftan bir de bina testi yapacağım. Hangi binadasınız?
Ben biliyorum abi.
D blok.
Ney?
D blok.
Yiyoruz mu bu arada?
Bina.
Daha iyi benim.
E, yiyoruz hadi. Ben bunun bazlama olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Valla tam olarak bazlama bu arada.
Kaç puan? Güzel ama.
Ya güzel de hiçbir olayı yok yani, böyle özel bir şey değil. İngiliz muffin falan bir şey değil miydi bu? 10 puan.
Bence bu arada yiyeceklerimiz arasında en iyisi olabilir ya.
Şimdiden mi buna karar verdin? <laughs> En güvenli gözüken bu olduğu için mi?
Abi evet abi, yapılışlarına şahit olduğum için.
<laughs> Kaç puan?
8 abi, çok beğendim ben.
Kaç puan?
Abi ben 9 veriyorum. Bir puanı da belki üzerinde tek bir tane böyle bir reçel şey koysaydık çok güzel gözükebilirdi.
Ben de 6 puan veriyorum.
Kaç puan veriyor?
<laughs> 6,5 7. Oğlum bak ben asker adam öyle şeyler yapma da çok şey.
Kaç puan veriyor? Senin de asker olmana birkaç hafta var.
Hadi 8 olsun senin için ya.
Ben de 9 puan veriyorum. Şimdi çorbamıza geçiyoruz. Mis. Ya bu arada ben taneli çorba sevmem. Ama denemem de lazım. Şimdi ikinci yemeğimiz en heyecansız olduğum Fransız usulü neydi? Soğan çorbası.
Soğan çorbası.
Bu neyle yenir ki?
İlk önce ben çorbanın tadına bakıyorum.
Bu kadar dramatize edecek bir şey.
Abartma ya. Çorba işte.
Lan soğan oğlum ya.
Ekmeği güzel. Ama çorbası içeceğim bir çorba değil.
Ya ben de kolay kolay tercih etmem böyle bir çorbayı. Ya tam ne böyle biliyor musun? Arkadaşına misafirliğe gidersin, annesi babaannesi falan böyle çok alakasız bir yemek yapar böyle ve yemek zorunda kalırsın ya. Hani gideri vardır ama kötüdür. Öyle bir şey. Muhteşem örnek verdim bu arada, kendime gurur duyuyorum.
O helal olsun. Çok iyi örnek verdin.
Hadi size test yapalım bir taraftan. Şimdi Fatihcan'ın binasını öğreneceğiz. Üye oldun mu?
<laughs> Tamam.
Tamam, ben okuyayım sana. Bir iksire sahip olacaksın. Bu iksir şan şöhret mi getirsin, aşk mı getirsin, güç mü getirsin, bilgelik mi getirsin?
1.6 multi ZTG yap. <laughs>
Güç getirsin ya.
Eğer Hogwarts'a bir evcil hayvan götürmen gerekseydi hangisini seçerdin?
He.
Kedi, kurbağa, baykuş.
Kurbağa.
Kedi kedi. Memati'yi veririm senin yanına.
Oğlum sen kendi testini müdahale etme.
Ha doğru. <laughs> Doğru.
Ben de kedi isterdim abi. Bütün delilerin içinde belki o beni rahatlatırdı biraz.
Gece karanlıkta tek başına sokakta yürüyorsun. Birisinin ağlamasını duydun. Sihirli bir kaynaktan olduğunu düşünüyorsun. Asanı alıp oraya mı bakarsın? Gölgelere çekilir ve saldırı veya defans büyüleri için hazırlık mı yaparsın? Asanı çekip sesin kaynağına mı gidersin? Dikkatlice bir elinde asanla birlikte orayı gözler misin?
Asamı alıp mevzuya bakarım ya.
Önünde 4 tane kutu var. Şimdi içlerindekileri sayacağım. Hangisini açardın? Merlin'in işareti olduğunu bildiğimiz gizemli bir rünle işaretlenmiş gümüş kilitli ve anahtarlı parlak simsiyah bir kutu. Küçük kalaydan bir kutu. Mütevazi, sade, sadece layık olanlar için açılırım diyen bir yazı var. Pençeli ayaklar üzerinde duran süslü altın bir tabut. Üzerindeki yazılar hem gizli hem de bilginin dayanılmaz ayartıcılığı konusunda seni uyarıyor.
Layık olan açabilir daha çok tahrik etti abi.
Aşağıdakilerden hangisini en çok araştırmak, çalışmak isterdin şey? Öğrencilik gibi düşün. Deniz insanları, sentorlar, at adamlar, kurt adamlar, vampirler, goblinler, troller, hayaletler.
At adam istiyorum ya.
Gryffindorlusun kardeşim.
Hangisi bu? Yeşil mi?
Harry Potter'lısın.
Hayır.
Ama zaten abi bir gün bir yerde bir duyum almıştım. Demişti ki bana. <laughs>
Onlar abi ortak salonda buluşuyormuş.
Evet.
<laughs>
Sarı ile kırmızının arasında bir dostluk varmış abi zaten. Ben kendimi Hufflepuff Girl'ü hissediyordum.
Aynen öyle.
Hufflepuff Girl mü?
Değil mi?
Ben de Powerpuff Girls'üm abi.
Ben Stella'yım ha. <laughs>
Stella benim lan.
Evet, şimdi puanları alalım. Senden başlayalım Gryffindorlu.
Abi 2 ya.
Ben 5 puan veriyorum.
Harun hepsini bitirmiş bu arada.
5 puan veriyorum.
<laughs>
Nasıl 5 puan veriyorum? Yani Puffy'ye versem bu kadar yalardı.
Ne yapayım? Ne demeye çalışıyorsun?
Enes sen?
Bir abi. Belli oluyordur zaten.
Ben 3 vereceğim ya. Zorunda kalırsam yerim ama yememeyi tercih ederim ya. Asla böyle sipariş falan vereceğim bir şey değil ama. Şimdi sıra geldi ana yemeğimize. Bence patatesle ikisi birlikte servis edilebilir. Şimdi bir tane kısır günü tabağı hazırlayacağım. Çünkü kapak için görsele ihtiyacımız var. Sen de kapağı çekeceğim ayağına kendine <laughs> bayağı tabak yaptın ha.
Ne alaka abi?
<laughs>
Estağfurullah. Yiyoruz.
Yiyelim.
İçi biraz pembe ama.
O zaten tadı orada.
Ha, evet doğru.
Ama bu çok pembe.
<laughs> Ne güzel işte.
10 dakika kızardı yağda. Ondan sonra 15 dakikada tersli tuzlu soğan şeyin içinde pişti.
Ne güzel pişmemiş.
E nasıl olabilir daha fazla yani? Bu arada patates güzel.
Ya sirkeyi koymasaydık çok daha güzel olurdu.
Patates güzel.
Ya sirkenin tadı gelmiyor ki.
Ben alıyorum ya.
<laughs> Enes bu sefer götürüyor bu arada. <laughs> Hiç şikayet etmedi.
Ben çok acıktım.
Enes çiğ olsa da yiyecek gibi.
Abi yalnız şundaki şeye bakar mısın? İçi pişmiş, çevresi pembe.
Neyse yerken bir taraftan Enes'in binasını seçelim. Gece mi gündüz mü?
Abi bana sormadın bunu.
Gece.
Ben galiba orada yanlışlıkla tıkladım sana. <laughs> İnsanların sana söylemesinden en nefret ettiğin şey: cahil, bencil,
Sen mi uyduruyorsun abi bunları?
sıradan.
Korkak abi, çünkü bana yapamazsın derseniz biliyorsunuz.
Seni hangi yol en çok baştan çıkarıyor?
<laughs> Daha iyi olur.
Ormanların içinden geçen kıvrımlı yapraklarla dolu bir yol. Geniş, güneşli, çimenli bir yol. Dar, karanlık, böyle küçük fenerlerle aydınlatılmış bir sokak.
Ben onu seçiyorum. Ben dar onu seçiyorum.
Şimdi her yüzyılda bir kere açan bir çiçek var, tamam mı? Ve seni en çok cezbeden şeylerle kokuyor. Yani çiçek öyle bir kokuyor ki seni en, en çok cezbeden şeyler kokuyor.
<laughs> Tamam abi.
Hangisi kokardı? Deniz, ev, alevin o çıtırtısı kokusu, parşömen bir de. Kağıt yani.
Parşömen sarmaz abi.
Deniz.
Deniz olsun ya. O da pek güzel değil de gerçi.
Okula giderken hangi evcil hayvanı tercih ederdin? Yine aynı soru. Kedi, kurbağa, baykuş.
Tamam. Baykuş.
Slytherin'sin lan.
Slytherin'im değil mi? Aynı şeyden miyiz?
Bir dakika. Aramıza hoş geldin.
Aynı şeyden miyiz?
Evet. Sen
Abi sen de misin?
Sen bizden değilsin abi.
Gryffindor'sun oğlum, ben.
Biz beraberiz.
Ha.
<laughs> Sen nasıl Slytherin çıktın ya?
Ben Slytherin'im abi. Benim ruhum Slytherin akıyor. Ne oluyor Slytherin?
En iyi bölüm.
Harbi mi? Ciddi en iyi bölüm bu mu?
Evet. Şey gibi, Oxford gibidir.
Oo abi çok iyi.
Kim karar veriyor buna? Sen mi?
Ben. <laughs> Şimdi son Harun'un okulu kaldı. Orman mı nehir mi?
Forest.
Eğer bir güce sahip olsaydın hangisinin olmasını isterdin? Zihinleri okuma gücü, görünmezlik, süper insan gücü ve son olarak görünüşünü değiştirme.
Oo, shapeshifter.
Shapeshifter.
Shapeshifter olurum o zaman.
Sen ve iki arkadaşın nehir trolleri tarafından korunan bir köprüden geçmelisin. Troll ısrar ediyor. Birinizle dövüşürüm ondan sonra geçiririm diyor.
Tamam, kim var yanımda ama?
İki tane arkadaşın Enes'le Fatih Can.
Enes'le Fatih Can.
Ben olsaydım zaten Avada Kedavra yapıp geçerdim. Dövüşmek için sen mi gönüllü olurdun?
Yok ya.
<laughs> Evleneceğim ben de.
<laughs> Yok ya, evleneceğim daha.
Trollün dikkatini dağıtıp diğer iki arkadaşın geçmesini mi sağlardın? Troll'e haber vermeden üçünüzün birlikte saldırmasını mı organize ederdin? Kimin dövüşeceği için kura mı çekerdiniz?
Yok ya, 3 kişi de almak daha mantıklı değil mi?
Tamam.
Niye tek kişi de alalım ki trole?
Ben de almak istemiyorum abi. <laughs>
Dalacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok artık.
Hazırsın.
Hazırım.
Ravenclaw.
Ben de Ravenclaw'um işte.
İneklerin bölümü.
Bayağı bildim yani.
Ravenclaw ne oluyor yani şimdi?
İneklerin böyle çalışkan öğrencilerin falan olduğu yer. Okumayı okumayı seviyorlar.
Ha, iyi ya, fena değil. Teşekkür ederim.
Biz Slytherin'iz.
Şeyler yani.
Ya tamam anladık. <laughs> Ya Slytherin olmanın neyi ayrıcalık ki?
<laughs>
Bak abi şuranda hissedeceksin.
Bad boylar takılıyor ya Slytherin'de biraz.
Slytherinler okulun en pislik karakterleri. Başkalarını dışlıyorlar, kendilerinden olmayanları dışlıyorlar. En havalı bütün büyüleri de onlar bulmuş. En havalı iksirleri onlar bulmuş.
Abi karakter çok önemliymiş.
İşte.
Evet şimdi köfte ve patatese puan. İkisi ayrı ayrı bu arada.
Abi köfteye 6 vereceğim.
Tamam.
4 puanı çiğ olmasından kırdım. Patatese 6 vereceğim. 4 puanı o eklediğimiz bilmediğim şeyden dolayı kırdım.
Ya sirkenin tadını alamazsın.
Abi alıyorum.
Evet Harun.
Sen yine mi bitirdin?
Yine bitirmiş hepsini bu. <laughs>
Köfteye ben 5 veriyorum. Patatese 7 veririm. Fena değildi.
Patates zaten 10. Köfte konuşuyordu. O yüzden köfteye de bir 3 falan veririm.
Bayağı.
Dışı güzel de içi biraz çiğ yani.
Biraz çiğ.
Biraz.
Ama çok ufak.
Ben patatese 8 veririm. Köfteye 2 veririm. Köfte hiç bizlik değil.
Evet, gelenekselleşen anormal iftarımızın üçüncüsünü de tamamlamış olduk. Sanki en iyisi buydu.
Yok ya, palamut vardı bir tane, o çok iyiydi.
Yılan balığı.
Palamut. <laughs> Palamut iyiydi.
O videodan sonra ahtapot evde 6 gün falan koktu ya. Gelecek seneki iftar için bir öneriniz varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna basarsanız Enes'in kuşu çok mutlu olurmuş. Hogwarts'ta yanına aldığı baykuş.
Baykuş.
Beyaz olan.
Enes'in gerçekten kuşu var bu arada.
Evet. Yani hem de beyaz.
Evet, muhabbet. Adı neydi onun?
Aynısı. Çıtır.
En az Cookie kadar yaratıcı bir isim koymuşsunuz.
Çok çok heybetli duruyor. Aynı şey gibi. O seçtiğim gibi bayağı.
Evet dedim, muhabbet kuşu şu kadar.
<laughs> Şu kadar.
<laughs> Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup hemen yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.